Taşacak Bu Deniz yeni bölümde nefesler tutulacak. Sevcan ve Oruç'un o çalkantılı hikayesinde vuslat var mı? Yoksa ayrılık kapıda mı? Adil o lanetli silah bulup masumiyetini kanıtlayabilecek mi? Şerif ve Oruç arasındaki ipler koparken, Savcı Feride'nin gelişi tüm dengeleri nasıl altüst edecek? Taşacak Bu Deniz dizimize kimler katılıyor? O kapıdan kimler çıkıp gidiyor? Efsane dizimiz sezon sonunda ekranlara veda edip final mi yapacak? Hepsi ve kalbinize dokunacak daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Taşacak Bu Deniz dizimizin o sürükleyici hikayesinin bitmesini istemeyenler, sezon sonunda final yapmasına karşı olanlar videomuzu beğensin. Bakalım, bu sevdanın uzun yıllar sürmesini kimler canı gönülden istiyor? Taşacak Bu Deniz dizimizin 11. son bölümünün ardından yayınlanan 12. bölüm fragmanı yürekleri ağza getirdi. Yayınlanan yeni görüntülerde yine bizleri derin düşüncelere sürükleyen olayların fitili ateşlendi. Bir yanda Sevcan ve Oruç arasında kopan fırtınalar, diğer yanda Adil'in onur mücadelesi. Esme ise sevdiği adamın, Adil'in o silahı bulması için verdiği savaşta bir dağ gibi onun yanında durmaya devam edecek. Dizimizin yeni bölümlerinde yine bizleri şaşkına çevirecek sürpriz olaylar yaşanacak. Şerif'in bitmek bilmeyen kötülüklerinden sonra bir tarafta Oruç'un başına gelecek felaketler, diğer tarafta Adil ve sevdiklerinin yaşayacağı zorluklar dizinin tüm kaderini değiştirecek. Geçtiğimiz analizlerimizde ne söylediysek bir bir kader gibi karşımıza çıktı. Adil'in demir parmaklıklar ardına girmeyeceğini söyledik ve öyle de oldu. Esme'nin o büyük fedakarlığından sonra Şerif tanık olarak ifade verdi ve Adil özgürlüğüne kavuştu. Yaşanılan bu olaylardan sonra dizimizin yeni bölümlerinde Şerif ve Adil arasında hesaplaşma vakti gelecek. Şerif'in yapacağı kötülükler karşısında Esme her fırsatta kendini siper edip Adil'i korumak isteyecek. Dizimizin yeni bölümlerinde iki ateş arasında kalacak olan kişi yine Esme olacak ve ne yazık ki Esme'nin başı büyük belaya girecek. Adil ise o silahı bulmak için canını dişine takacak. Şerif, fırtınaya geri dönüyor ve Oruç'a yaptıklarının bedelini en ağır şekilde ödetmeye hazırlanıyor. Oruç ise amcasından hiç beklemediği büyüklükte bir darbe yemiş olacak. Gelelim herkesin merakla beklediği o can alıcı soruya. Adil silahı bulabilecek mi? Üzerindeki o kara lekeden kurtulacak mı? Adil, Gökhan'ı bir anahtar gibi kullanıp o silahı bulacak. Adil silahı bulduktan sonra bu kabustan uyanacak. Dizimizin yeni bölümlerinde içimizi ısıtacak çok güzel bir olay gerçekleşecek ve Esme ile Şerif'in o zoraki evliliği bitecek. Boşanma gerçekleşecek. Bu olaydan sonra yeni bölümlerde Adil ve Esme'nin vuslata ermesine şahitlik edeceğiz. Büyük ihtimalle 15.
Bölümden sonra Adil ile Esme'nin o destansı evliliğini izleyeceğiz. Bununla ilgili dillere destan bir düğün olacak. Ancak mutluluklarına gölge düşecek. Bu düğüne Şerif büyük ve kanlı bir saldırı düzenleyecek. Bu saldırıda çok sayıda kişi kurşunların hedefi olacak ve ne yazık ki vurulanlardan birisi de Esme olacak. Yeni bölümlerde akılları kurcalayan en büyük soru Sevcan ile Oruç'un evlenip evlenmeyeceği. Eleni'nin gerçekleri yüzüne vurmasından sonra Oruç o yüzüğü çıkarıp Sevcan'a geri verecek. İlk başlarda bu hamle sanki Oruç ile Sevcan evliliğinin asla gerçekleşmeyeceğini gösteriyor gibi dursa da, devamında kader ağlarını farklı örecek. Dizimizin yeni bölümlerinde Eleni ve Oruç arasında kalpleri ısıtan anlar yaşanacak. Sevcan yaşadığı bu yıkımdan sonra kıskançlık krizlerine girecek ve bunun bedelini Eleni'ye ödetmek isteyecek. Sevcan gözünü karartıp bir kez daha Eleni'yi öldürmek isteyecek. Yaşanılan bu süreçte Eleni'nin başına yine çok talihsiz olaylar gelecek. Taşacak Bu Deniz dizimizin 13. bölümünde sürpriz bir düğün gerçekleşecek. Devamında ise hüzünlü ayrılıklar olacak ve dizimize yepyeni karakterler katılacak. Taşacak Bu Deniz dizimizin yeni bölümlerinde herkesi şoke edecek sürpriz bir evlilik gerçekleşecek. Herkes bu evliliğin hemen Adil ve Esme arasında olacağını düşünürken çok farklı bir olay yaşanacak. Setten sızan görüntülere baktığımız zaman evlilik olayının Adil ve Esme arasında değil, Oruç ve Sevcan arasında gerçekleşeceğini görüyoruz. Eleni'nin Sevcan'ın yaptıklarını ortaya çıkarması bile Oruç ve Sevcan arasındaki bu evliliğe engel olamayacak. Bu konuyla ilgili şaşırtıcı gelişmeler yaşanacak. Fırtına konağında yer yerinden oynayacak. Düğünden sonra ise herkesi şoke eden olaylar zinciri başlayacak. Eleni ve Oruç arasında duygusal anlar yaşanacak. Eleni aşkını itiraf ettikten sonra Oruç'un da aynı cesaretle Eleni'ye adım atacağını düşünüyorduk. Ama olaylar çok farklı gelişecek. Oruç'un yapacaklarından sonra dizinin gidişatı tamamen değişecek. Taşacak Bu Deniz dizimizin yeni bölümlerinde Eleni ve Oruç arasında yaşanılacak olaylar dizide yepyeni bir sayfanın açılmasına sebep verecek. Taşacak Bu Deniz dizimizin son bölümlerinde Eleni ve Oruç arasında sular bir türlü durulmuyor. Oruç'un yaptıklarından sonra Eleni sürekli Oruç'un onu sırtından vurduğunu düşünüyor ve izleyiciler de Oruç'u suçlu buluyorlar. Yeni bölüm fragmanında ise Oruç, Adil'i polise ihbar eden kişinin kendisi olduğunu söylüyor. Ama gerçek öyle değil. Oruç aslında başkasını koruyor. Dizimizin yeni bölümlerinde dengeleri değiştirecek isim, Savcı Feride diziye dahil olacak. Savcı Feride diziye girdikten sonra Oruç'a tutulacak. Oruç'a aşık olmasıyla birlikte Eleni, Savcı Feride ve Oruç üçlüsü arasında kıran kırana bir aşk savaşı başlayacak. Eleni, Oruç'u ne kadar çok sevdiğini o an anlayacak ve onu kaybetmemek için büyük bir mücadele verecek.
Yeni bölümlerde ise Oruç da Eleni'ye deliler gibi aşık olduğunu dile getirecek. Bu süreçte Savcı Feride'nin yapacakları Eleni ve Oruç arasında sürpriz olayların yaşanmasına neden olacak. Dizimizin ilerleyen bölümlerinde ise sürpriz vedalar gerçekleşecek ama dizimize yepyeni karakterler de katılmaya devam edecek. Bu ve buna benzer heyecan dolu videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.